Zekeriya Say. Tosun yürekliler ülkesinde hakaret sanat olmuş. Helal kapısında kahramanlık taslayan yazılar var ya, şimdi insanların çoğu tosun yürek. Doğrudan doğruya İslam'a hakaret edildiğini görüyor musunuz? Ama şeriata hakaret ediyor, şeriatın anlamına hakaret ediyor. Nedir şeriat? Şeriat kelle koparmak mıdır? Şeriat bundan mı ibarettir? Ancak o bunu biliyor, İslam'a hakaret etmek için yapıyor. Namertlerin arttığı bir toplum olduk. Kabadayısı bile namert bu toplumun. Şu an mert adam sayısı en nadir ülke Türkiye'dir. Mert adam yok. Tam inandığı gibi konuşan, inandığı gibi hissettiğini söyleyen, söylediği gibi hisseden yok. Merhum Ömer Lütfi Mete yaklaşık yirmi yıl önce gazetemizden Ahmet Can'la yaptığı röportajda sarf etmişti bu sözleri. O günden bugüne çok şey değişti ülkemizde. Dünün tosun yüreklileri artık dolaylı olarak değil, doğrudan küfrediyor İslam'a ve Müslümanlara. Yaşadıkları fikri kabızlığın acısını, yeni eserler üretememenin sancısını mütedeyyin insanların kutsallarına saldırarak dindirmeye çalışıyorlar. Yıllarca sanatı kendi tekerleğine aldıkları halde sanat namına tek satır üretemeyenler, ünlü ressam dedikleri halde resim hakkında tek laf edemeyenler, her fırsatta Nazım Hikmet'in bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine yaşamak sözlerini tekrar ettikleri halde her seferinde muktesebatımıza dil uzatıyorlar. Kıyafetleriyle gündem olamayan modacılar, yarı çıplak kızların fink attığı defilelerde salavat-ı şerif okutuyor. Tiyatrocu denen ahlak yoksunları canlı yayınlarda millete küfredip evli kadınların iffetine dil uzatıyorlar. Oyunculuğu beş para etmeyen artist bozuntuları yirmi yılda adeta her biri birer sanat şaheseri olan eserlerle ülkeyi yeniden ihya eden Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı bildiri yayınlama küstahlığında bulunuyor. Bir şiir, bir şarkı sözü yazmaktan aciz şarkıcılar yeni Türkiye'nin kahramanlık destanını yazanlara çamur atmaya kalkışıyor. Hasılı dünün tosun yüreklileri bugün kağıttan kaplanlara dönüşmüş durumda. Halil Sezai adlı şarkıcı kalp rahatsızlığı olan altmış yedi yaşındaki bir adamı darp ederken korkudan şehadet getirmeye başlayan şahsa bu kez ezan mı okuyorsun sen diyerek daha şiddetli dayak atarak hem karşısındakine hem de dinimize öfkesini kusuyor. Orhan Aydın gibi fosilleşmiş zihniyetin son temsilcileri sırf Giresun'un Dereli ilçesinde yoğun yağışlar sebebiyle yaşanan sel afeti sonrası bölgeyi ziyaret ettiği için Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş'a kinini kusuyor.
Okuduğu Mesnevi bile anlamaktan aciz olan C H P'li İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözdesi Athena Gökhan bile kalkıp Erbaş'a mesela neden jeoloji doktorası mı var şeklindeki sözlerle dil uzatabiliyor. Piyanist Fazıl Say hiç çekinmeden ırmaklardan şaraplar akacak diyorsun, cenneti ala meyhane midir, her mümine iki huri vereceğim diyorsun, cenneti ala kerhane midir şeklindeki çukur sözleriyle İslam dinine hakaret edebiliyor. Kılıçdaroğlu'yla sözde adalet adı altında yan yana yürüyen Genco Erkal, hiç sevmem bu bayramı, kanlı bayram, ilkel bayram, insanlığın karanlık dönemini kutsayan örümcek kafanın bayramı, benden uzak dursun diyerek ayetlerle sabit olan Kurban Bayramı'na rahatlıkla hakaret edebiliyor. Hakeza Leman Sam isimli şarkıcı da sosyal paylaşım hesabından Müslümanların kurban ibadeti hakkında iğrenç paylaşımlar yapabiliyor. Oyuncu mu şarkıcı mı olduğu belli olmayan kızı Şevval Samsa, kendisi bir haltmış gibi başörtüsü için o benim için tekstil malzemesi tabirini kullanıyor. Halk arasında papaz okulu diye bilinen Robert Koleji mezunu olan Gülriz Sururi adlı oyuncu, Kur'an-ı Kerim'i yok sayarak benim için dünyaya inmiş son kitap nutuktur dediğinde övgüye layık görülebiliyor. Halkın yüzde doksanının Müslüman olduğu iddia edilen Türkiye'de bir meleğin porno film setindeki kadını canlandırdığı Yala Ama Yutma tiyatrosu sahnelenebiliyor. Baş yol gösteren Müjdat Gezen'in sanat merkezi üyeleri, üzerinde Kur'an'dan ayetler olduğu görünen paravanın önüne rakı masası kurup dansöz oynatarak bunu gavur Yunan bile yapmamıştı dedirtebiliyor. Eskişehir Merkez Tepebaşı İlçe Belediyesi'nin resim galerisinde bir sanatçı tarafından açılan Ucube Ebuce adlı İslam'a hakarete varan sergide camilerin minarelerinin arasına ucube diye bir kelime yazılabiliyor. Kanuni haremden çıkarmayan muhteşem rezaletin yapımcısı Meral Okay, beni gömmeyin yakın vasiyetinde bulunduğunda seküler yobazlar tarafından alkışlanırken, vefatını o kadın öldü başlığıyla yorumsuz şekilde duyuran gazetemiz malum güruh tarafından lince tabi tutuluyor. Daha önce FETÖ elebaşı Fethullah Gülen'i öven bir film çeken Mahsun Kırmızıgül, Vezir Parmağı ismini verdiği filmiyle İslami değerlerle ve Müslümanlarla aleni bir şekilde dalga geçebiliyor. Son olarak Şahane Bir Şey Yaşamak isimli şarkısında ilk peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam'la insanlığın annesi Hazreti Havva validemize cahil deme hadsizliğinde bulunan Sezen Aksu'ya kendi mahallesi Sezen Aksu'yu hırpalatmayız sözüyle sahip çıkarken, aralarında geçmişte başörtülü kardeşlerimize fahişe deme küstahlığında bulunan Fatih Altaylı'nın da bulunduğu azgın azınlık, Aksu'yu eleştiren mütedeyyin kesimi hedef alarak alayınızın toplamı bir Sezen Aksu etmez diyerek bu kez de duyarlı vatandaşlara has nokta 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 tir çekebiliyor.
Ali Babacan gibi sözde mütedeyyin siyasetçiler de bu koroda saf tutarak ne var bunda canım kabilinden laflar edebiliyor. Merhum Hasan Karakaya ağabey bir yazısında bu ülkede sanatçı olmak için illa maneviyata küfretmek, dindar insanlarla alay etmek mi gerekiyor demişti. Acı gerçeği kendisi görmedi ama maalesef hakaret tosun yüreklerden geçilmeyen ülkemizde sanata dönüşüyor. Zekeriya Say.
Tamer Korkmaz. Kebapla başladı, patlıcan oturtmayla veda eder. Uykucu Joe'nun Türkiye'ye büyükelçi atadığı Jeff Flake, Ankara'ya gelir gelmez kebapçıya gitmiş. Eşiyle birlikte Turkish Kebap çok lezzetli ve harika videosu paylaşmış. Yani klasik şirin görünme ayaklarından bir demet. Mendebur Flake, S dört yüzler bahsinde Türkiye'yi tehdit etmişti. Türkiye'de kaldığı müddetçe her bir fırsatta ona bu laflarını afiyetle yedirmek gerekiyor. Küstah Yankiler için memleketimizin dört bir tarafında pek kaliteli lokantalarımız mevcuttur. Turkish Şiş S dört yüzler mi? Kebap kadar olmasa da lezzetlidir. Ha bu arada ilerleyen günlerde Ankara'da patlıcanı sever hale gelecektir mister Flake. Mesela A B D'nin eski elçilerinden Ricardon patlıcanı acayip severdi. Hem de her türlüsünü. iki bin on üçün on yedi Aralık günü Avrupa Birliği elçilerine verdiği öğle yemeğinde bugünden itibaren bir imparatorluğun çöküşünü izleyeceksiniz demişti. Sonrasını biliyorsunuz. İlan edilmemiş gizli Türk-Amerikan Harbi'nin menüsünde patlıcan oturtmayla karşılaştı. Etkili yetkililer afiyetle yedirdiler. Tadına doyamadı. Jeff Flake'in gelişini şu başlıkla duyurmak da mümkündür. mister Kemal'in yeni sicil amiri Ankara'yı teşrif etti. Nedir? C H P'nin başı artık talimatları Jeff Flake'ten alacak. İpleri Pensilvanya'nın elindeki partinin başı ise artık sufle alacağı ziyaretleri Flake'e yapacak. Mendebur Flake yeni görevinde FETÖ, P K K ve Zillet İttifakı için sinsi bir çalışma yürütecek. Vakti gelip Türkiye'den ayrılırken de Francis Ricardon misali veya John Bass gibi ya da David Satterfield benzeri Amerikan elçilerinden biri sıfatıyla Türk usulü patlıcan oturtma deneyimini ziyadesiyle yaşamış olacak. mister Kemal Cumhurbaşkanı adayı olmak için can atıyor. Seçimi ikinci turda çantada keklik gördüğü için bu fırsat kaçmaz diye düşündüğüne kuşku yoktur. C H P Genel Başkanı sıfatı taşımasına rağmen iki bin on sekizde aday olmamış. Gel bakalım Muharrem diyerek kesin kaybedeceğini bildiği bir seçimden itinayla uzak durmuştu. Şimdilerde C H P Genel Başkanı ittifak tamam derse elbette aday olur kartını keyifle oynuyor. Daha önce Büyükşehir Belediye Başkanlarımız bir dönem daha görev yapsınlar diyerek Ekrem İmamoğlu'yla Mansur Yavaş'ın topa girmesini istemediğini belli etmişti. Ekrem İmamoğlu'nu rakip olarak görmediğini de söylemişti.
Ayrıca Cumhurbaşkanı olduğu takdirde parlamenter sisteme geçmeyi vaat ettiği için Meral Akşener'in de başbakanlık hesabında olduğunu beyan etmesinden dolayı kendisi mevcut siyasi şartlarda en uygun aday görünüyor. Tüm bunlara rağmen Zillet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayının kim olacağına Kılıçdaroğlu'nu C H P'nin başına getiren güç odağı karar verecek. Yani büyük sermaye, komprador burjuvazi, eh onların bağlı olduğu yerde Washington. Ekrem İmamoğlu ise adaylık için çok hevesli. Çünkü komprador burjuvazinin kendisine İ B B adaylığı sürecinden itibaren yol açtığını çok iyi bildiği için mavi boncuk bendi havasında. Kılıçdaroğlu Ekrem İmamoğlu'nu rakip olarak görmüyorum. Öyle kıran kırana bir rekabet falan da yok derken aslında satır arasında mevzuyu bir şekilde açık etmişti. Bundan sonrası mı? Kılıçdaroğlu da İmamoğlu da yeni Amerikan Büyükelçisi ile baronsal burjuvazinin ağızlarının içine bakacak. Tamer Korkmaz.